Herkese tekrar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yüksek potansiyelli hisse senedi ve yüksek potansiyelli altcoin video serimize devam ediyoruz. Çok bir altcoin paylaşamıyoruz ama gene arada altcoin'lerin de analizini sizinle paylaşıyoruz. Tabi videoların yorum bölümüne yazdığınızda hepsine cevap vermeye çalışıyoruz. Onun için aklınızda veyahut da portföyünüzde ne varsa onları videoların yorum bölümüne yazarak analizini isteyebilirsiniz. Biz de hepsinin analizini e, görmediğimiz, yani kaçırmadığımız yorumlar olmadığı sürece analizini yapıyoruz. İleride isteğe göre belki yaptığımız her videoda bir altcoin, bir hisse senedi olarak paylaşmayı düşünüyoruz. Eğer siz de e, böyle bir şey yapmamızı istiyorsanız videonun yorum bölümüne yazarak bu şekilde etkileşim, daha doğrusu istek çok olursa bir yüksek potansiyelli hisse senedi bir de altcoin olarak paylaşabiliriz. Tabii çoğunuz videolara abone olmadan izliyorsunuz. Sizden ricam abone olup bir beğeni atmanız. Siz kısa bir zamanınızı ayırıp abone olurken de ben de hemen analizime başlıyorum. Evet, bugünkü hissemizin adı Sasa. Sasa Polyester'i daha önce analiz etmiştik, sizinle paylaşmıştık. Bayağı bir geçti ama bir yedi sekiz ay geçti. Ondan bir kesit de paylaşacağım sizinle bu videoda. O paylaştığımız videoda ne demiştik? Tabii de ondan sonra, o videodan sonra bölündü. Bölündükten sonra fiyat hareketi değişti, fiyatları değişti daha doğrusu. Onun için onu da sizinle paylaşacağız. Ne demiştik? Nasıl bir formasyon var? Ne kadarlık bir yükseliş potansiyeli var? Hepsini sizinle paylaşacağız. Tabii teknik olarak bakacağız ama hemen hemen her videoda olduğu gibi bir de temel olarak bakıyoruz. Yani temel verilere bakıyoruz. Şu an Sasa'ya baktığımızda şöyle sayfasına girelim. Baktığımızda son dönem net karına on yedi milyar iki yüz seksen sekiz milyonluk yanılmıyorsam bir net karı var. F K'ya baktığımızda dört virgül altmış üç çok iyi. Piyasa değeri bölü defter değeri de aynı şekilde bir virgül kırk bir ile gayet uygun alım için, uzun vade alım için, tabi yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim, gayet uygun bana göre. Eğer elinizde varsa veyahut da Sasa'ya güveniyorsanız, ileride geleceğini, daha doğrusu geleceğinizi şekillendireceğini düşünüyorsanız parçalı bir şekilde düştükçe alabilirsiniz diyebiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim ve devam edelim. Devamına baktığımızda piyasa değeri yüz elli üç milyar T L, yüz elli üç milyar yedi yüz doksan iki milyon T L vesaire. Dolar bazlı zaten aşağıda yazıyor. Sermaye ve öz sermayesi, bütün bilgiler burada yazıyor. Dolaşımdaki payı her zaman çok iyi. yirmi üç virgül yirmi beş olarak karşımıza çıkıyor. Temel olarak baktığımızda Sasa gayet uygun dediğim gibi. Uzun vadeli, orta ve uzun vadeli yatırım için gayet uygun. Temel olarak güzel dedik. Bir de teknik olarak bakalım.
Evet, Sasa'nın grafiğine geldiğimizde de şöyle uzun vadeli haftalık bir grafik bu bu arada. Haftalık grafik ne demek? Şöyle baktığımızda şu gördüğümüz mumlardan her bir tanesi bir ayda da oluşmuş demek. Dolayısıyla şu gördüğünüz grafikte yıllar var. Yapacağımız analizde aynı şekilde grafiğin periyotuna paralel olarak uzun vadeli bir analiz ve uzun vadeli bir grafik. Burada gördüğünüz grafik. Şöyle baktığımızda uzun zamandan, yani orta ve uzun vadeli olarak arttığını, grafiğinin yükseldiğini görebilirsiniz. Tabii son zamanlarda bayağı bir düştü. Bölündü ama şöyle zirvesinden şöyle baktığımızda zirvesi şu an bölünmüş haliyle on T L. on T L'den üç buçuk T L'ye kadar düşmüş ve bu da gayet iyi bir alım fırsatı uzun vade, orta ve uzun vade düşünenler için diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda güzel formasyonlar yapıp yapıp yükselmiş. En son burada ne yapmış? Şurada gördüğünüz bir flama formasyonuyla hedefine gitmiş. Şöyle baktığımızda şurası bizim flamamız, biraz şekilsiz oldu ama şu şekilde baktığımızda gördüğünüz gibi şöyle koyduğumuzda hedefi net olarak gelmiş. Orta ve uzun vadeli yatırım yapmanın gücü diyebiliriz buna. Hatta biraz daha yukarıda şöyle dibi sıfır virgül on seviyeleri, tabi bölünmüş hali bu. Şöyle şurayı düzelttiğimizde kırılım noktasına koyduğumuzda gördüğünüz gibi çok net bir şekilde çalışmış ve hedefine gelmiş. Tabi ne kadarlık bir zamanda şöyle baktığımızda ona da bakalım. Ne dedik? Haftalık bir grafik bu. Şöyle baktığımızda iki bin yirmiden iki bin kaça kadar, şöyle iki bin yirmi bire kadar bir formasyon oluşturmuş ve bu formasyondan sonra gördüğünüz gibi iki bin şöyle zirvesini iki bin yirmi iki on dört Kasım iki bin yirmi ikide zirvesini görmüş ve şuradan baktığımızda iki bin yirmiden iki bin yirmi ikiye kadar şuradan şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi yüzde on binlik, on bir binlik, yani yüz on x'lik bir yükseliş yapmış Sasa Polyester. Daha önce bazen biz paylaştığımızda bazı arkadaşlar inanmıyor, işte salladığımızı vesaire söylüyorlar ama grafik burada. Siz de bakın, kendiniz de grafiği, haftalık grafiği, Sasa'nın haftalık grafiğini açıp bakabilirsiniz. Şuradan yani otuz Mart iki bin yirmi haftasından şurada gördüğünüz yedi Kasım haftası iki bin yirmi ikiye kadar kaçlık bir yükseliş yapmış, ne kadarlık bir yükseliş yapmış siz de kendiniz görebilirsiniz. E şu an bu kadar düşmesi de gayet normal. yüz on x yaptıktan sonra bırakın da bu kadar düşsün. Ne kadarlık bir düşüş olmuş şu an? Baktığımızda yüzde altmış yedi olarak karşımıza çıkıyor. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra Sasa'da bizi neler bekliyor? Dediğim gibi daha önce analizini yapıp paylaşmıştık. Bir sekiz ay falan geçti. O zaman da düşüyordu.
Ve bu düşüşün belirli bir dalgası olduğunu, daha doğrusu bir düşüş dalgası daha olduğunu sizinle paylaşmıştık. O videoyu bir izleyelim isterseniz. Ondan sonra tekrar analizimize dönelim.
Burada da bizim üçüncü dalgamızı yapmış. Bakın teknik analiz ne işe yarıyor? Her zaman söylediğimiz gibi teknik analiz formasyonlarında çoğunda, özellikle bayrak ve flama formasyonlarında Elliott beş dalga teorisi, beş dalga sistemi çalışıyor. Bakın burada da dördüncü dalgamızın yeri neresi? Ortalama buralar dersek ve beşinci dalgada bizim ana hedefimiz olacaktır. Şu an böyle dursun. Onun yerinde sizinle belirleyeceğiz. Hatta rengini bunu değiştirelim. Şu şekilde Sasa'da bir beklentimiz var. Şu an dediğim gibi borsaya genel olarak bir düzeltme geldi ve devam edebilir. Sasa peki nereye kadar düşebilir? Eğer tabii ki şurayı kırmazsa yukarıya, yani elli bir elli iki T L civarlarını, hatta şöyle tam olarak elli bir nokta otuz T L civarlarını yukarıya kırmadığı sürece Sasa'da ihtimal olarak düşebileceği bayrak formasyonumuza göre maksimum seviye şuralar olması gerekiyor. otuz T L'ye kadar uzun vadeli bir grafik bu arada bu. Dediğim gibi haftalık bir grafik.
Bu arada yatırımlarınızı büyütmek, para kazanmak istiyorsanız sıfırdan zirveye kadar yatırım ve teknik analiz kursumuz var. İsterseniz Udemy'de, Udemy sitesinde var. İsterseniz de şu an YouTube katıl bölümüne çok daha kaliteli bir teknik analiz kursu yüklüyoruz. YouTube katıldan teknik analiz kursumuza katılabilirsiniz. Ayrıca bize destek olmak isterseniz de gene katıl bölümünden farklı kategorilerde, farklı üyeliklerde kanalımıza üye olup ailemize katılabilirsiniz. TikTok'ta da aynı şekilde kanalımıza katılıp abone olabilirsiniz. İsterseniz eğitim için katılırsınız, isterseniz de kanalımızın bir üyesi olarak, ailemizin bir parçası olarak bize destek olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Sasa'da teknik formasyonlar gayet güzel çalışmış ve verdiğimiz hedefler gelmiş. Ve şu an sekiz ay önce çizdiğimiz teknik formasyon hala devam ediyor. Böyle uzun vadeli diyoruz ya, uzun vade dediğimiz budur. Ama şahsen artık bu düşüşün sonuna, sonlarına daha doğrusu geldiğimizi düşünüyoruz. Peki ne kadarlık bir yükseliş potansiyeli var? Sasa'da durum nedir? Hemen tekrar ona bakalım. Şu an haftalık grafik dedik ve açtığımız grafik logaritmik bir grafik, her zaman söylediğimiz gibi. Peki burada ne var? Daha önce şurada, biraz önce daha doğrusu bir flama formasyonu çizmiştik sizinle. Değil mi? Bu formasyon hedefi şuraya kadar gelmişti. Şurada gördüğünüz bir flama formasyonu var. Bundan sonra nasıl bir formasyon var veyahut da şu an nasıl bir formasyon var, onu sizinle paylaşalım. Şöyle indiğimizde burada tekrar bir flama formasyonu ya da bayrak formasyonu olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Nasıl? Şuradan Şöyle zirvesinden on virgül otuz T L zirvesinden şöyle flamanın, eski flamanın dibine kadar, orada oluşturduğu dibe kadar, yani ortalama sıfır virgül altmış dokuz T L'ye kadar güzel bir formasyon oluşturmuş. Formasyonumuzun, flama formasyonunun direği. Mavi ile çizmiştik. Bunu da tekrar maviye çevirelim. Şöyle zirvesinden şöyle bir düşen trend çizgisi alıyoruz. Burayı mavi yapalım. Biraz önce mavi ile görmüştünüz zaten videoda. Şu şekilde şurayı kalınlaştıralım. Burası formasyonun, burayı şöyle sapı dediğimiz olay. Flama formasyonu dedik. Daha sonra formasyonun destek noktaları, düşen trendin destek noktaları. Şunu şöyle biraz daha kaldıralım. Biraz önceki videoda izlediğiniz gibi böyle bir formasyon çizmiştik. Ve ne demiştik? Şöyle sıfırıncı dalga demiştik. Videoda demiştik ki her formasyon, daha doğrusu gördüğümüz flama ve bayrak formasyonları, üçgen formasyonların çoğu Elliott beş dalgası hareketiyle gidiyor. Şöyle nasıl? Burası sıfırımız. Tabi şurada zirvesini yaptı. Burası beşinci dalga dediğimiz olay. Geldi buraya. Burası sıfırıncı dalga. Daha sonra şuraya gitti. Burası birinci dalga. Aşağı indi. İkinci dalga. Yukarı çıktı. Dördüncü dalga. Biz analizini yaptığımız zaman dördüncü dalgasını oluşturmuştu. Ve daha sonra ne yaptık? Çizdik, getirdik şunun dibine, formasyonun dibine. Buradan tekrar bir dalga aldık ve yukarıya doğru götürdük. Değil mi? Aynen bu şekilde çizmiştik. Böyle bir formasyonumuz var. Peki Sasa şu an nerede? Şu an dip dediğimiz yerde. Hatta hafif bir fake atmış formasyonun dibine ve şuradan dibine baktığımızda o zaman kaça geliyordu? Şu an üç virgül kırk bire geliyor buranın dibi, bu formasyonun dibi. Yani ne demek bu? üç nokta pardon elli bir. üç nokta elli bir T L altına düşüp altında kapanışlar görürsek bu formasyon çöp olabilir ama şu formasyonun dışına çıkmadığı sürece sıkıntı yok. Belki de şöyle gelmeye devam edecek. Şu şekilde çizelim. Yani şu alanda şu şekilde belki buralara gelmeye devam edecek. En son dibimiz üç on altı seviyeleri ortalama. Şöyle çizelim. Yani şuranın altına düşmediği sürece bana göre sıkıntı yok. Uzun vadede artık bu kadar da düşmemesi lazım. üç T L, üç on sekiz T L altına, üç nokta on sekiz T L altına düşmemeli Sasa diye düşünüyorum. Ne dedik? Burada güzel bir formasyonumuz var. Peki bu formasyon hedefinin, daha doğrusu teknik formasyonun hedefi neresi? Burada ne demiştik? Burada bir flamamız vardı. Tekrar sizin için kısaca şöyle hızlı bir şekilde çizelim. Flamanın şöyle sapı.
Burası zirvesi. Burası da zaten çizilmiş flama formasyonun dibi. Ee, bu şekilde burayı almıştık. Yukarıya doğru kopyaladığımızda şuraya kadar gitmişti. Daha sonra ne dedik? Aynı şekilde çizdik. Flamayı çizdi. Bu sefer bayrak formasyonunu çizmiş ve gördüğünüz gibi dördüncü dalgasında yaptı. Bundan sonra beklentimiz beşinci dalgasını yapmak. Beşinci dalga tabii ki şöyle olabilir. Örneğin şuradan aldığımızda şurayı kırıp daha sonra gelip pullback yapıp gidebilir. Şu şekilde veyahut da direkt de gidebilir. Tabii ki ondan önce dirençlerimiz var. Mesela şuradan şu anki önümüzde hangi dirençler var Sasa'da orta vade için? dört kırk altı, daha sonra şurası beş on dörtler, daha sonra altı altmış sekiz ve sekiz doksanlar bizim ana dirençlerimiz. En sonda da zirvesi var. O da on T L zirvesi. Buralar kırıldıktan sonra hedefimiz neresi olacak uzun vadede, onu sizinle paylaşalım. Şuradan hemen alıp çizgimizi klanlayalım. Şurada kırılım noktasına koyalım. Gördüğünüz gibi bir sonraki hedefimiz, daha doğrusu ana hedefimiz bizim seksen T L olacaktır. O da şöyle baktığımızda dibinden yukarıya doğru gördüğünüz gibi yüzde iki bin üç yüz seksen altı, yani yirmi üç katlık yirmi üç x'lik bir yükseliş potansiyeli var Sasa Polyester'de. Uzun vadeli bu formasyonun hedefi seksen T L olacaktır. Dediğim gibi bir önceki formasyon hedefi çok güzel bir şekilde gelmişti. Bunun da geleceğini düşünüyorum. Tabii ki şirket batmayacaksa Sasa'da üç T L, üç nokta on sekiz T L civarları dip olacaktır ve bu dipten sonra bizim ana hedefimiz seksen T L olacaktır Sasa Polyester'de diye söylemiş olalım. Elinizde hisseler, altcoin'ler varsa onları dediğim gibi yorum bölümüne yazın, videonun analizini yapıp sizinle paylaşacağız. Sasa ile ilgili düşüncelerinizi de yorumlarınızda merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız sevinirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.